Hükümet istifa eylemleriyle birlikte Ankara'da gözaltı dalgası başlatıldı. Terör örgütü üyesi olmak suçlamasıyla gözaltına alınan yurttaşların üzerindeki giysi, ayakkabı ve çantalar suç delili olarak gösterildi. Gözaltına alınan bir öğrenci ise polisin cinsel saldırısına maruz kaldığını iddia etti, davacı oldu.
Giysi, çanta, ayakkabı. Hükümet istifa eylemlerinde suç delili oldular. Ankara'da başlatılan gözaltı dalgasında ayrıntılar ortaya çıktıkça yargılama süreciyle ilgili sorular da arttı. Mahkeme gözaltına alınan maden mühendisi Cem Lafçı'nın evinde bulunan madenci baretini suç delili saydı. Ankara Üniversitesi gazetecilik öğrencisi Hasan Koç'un üzerindeki çanta ve gömlek de suç delili kapsamında değerlendirildi. Gözaltına alınan yurttaşlardan Umut Tektürk'e eylemlere neden katıldığı soruldu. Tektürk'ün yanıtı ise ibretlikti.
Kızılay'daki eyleme televizyondaki Penguen programını seyretmeyen kişiler gibi katıldım. Olayda terör örgütü aranacaksa bu eylemlere orantısız ve acımasızca müdahale eden polisler terör örgütü olup bu terör örgütünün başında Başbakan Erdoğan bulunmaktadır.
Dikmen'de gözaltına alınan yüksek lisans öğrencisi Eylem K ise polisten şikayetçi oldu.
Gözaltına almaya başladı.
Eylem K, polisin gözaltı işlemi sırasında kendisine cinsel saldırıda bulunduğunu belirtti.
Şu an ekip